Dağ kayağı branşı milli sporcumuz Abdülsamet Üstün'den bahsedeceğim sizlere. 21 yaşındaki Vanlı sporcumuz ayrıca kayaklı koşu branşıyla da ilgileniyor. Türkiye 2024 Azerbaycan'da Uluslararası Dağ Kayağı Şampiyonası ve 2025 Büyükler Dünya Kupası'nda temsil eden başarılı sporcumuz şu ansa 2030'da Fransa'daki kış olimpiyatlarını hedeflediğini anlattı. Buyurun.
Spora 2019 yılında başladım ve 4 sene boyunca müsabakalara katıldım. 2023 yılında çok sevdiğim sporu bırakma noktasına geldim. Şu anki antrenörüm ve ailemin destekleriyle kayaklı koşuya Abalı Spor Kulübü'nde devam etmekteyim. 2024 yılında antrenörümün teşvik etmesi üzerine Erzincan'da bulunan Etkik Kulübü'nde antrenörüm Yılmaz Ünal ile dağ kaya branşına yöneldim. Spor kariyerimde birçok başarılarım var. 2024 yılında Azerbaycan'da yapılan Uluslararası Dağ Kaya Şampiyonası'na katıldım. 2025 yılında Büyükler Dünya Kupası'na katıldım. Hedefim ise 2030 yılında yapılacak olan kış olimpiyatlarına kota alıp ülkemi en iyi şekilde temsil etmek. Dağ kaya branşı ülkemizde çok yeni bir branş ve maddi açıdan destek verilmesi gereken bir branş.
Şu an kayaklı koşuda Ömer Ayçiçek de Abalı Spor Kulübü'nde, dağ kayağındaysa Yılmaz Ünal'la Etkik Spor Kulübü'nde devam eden Üstün, bu branşlarda beni en çok zorlayan kondisyon ve dayanıklılık oluyor. Fakat her geçen gün bunların üzerine çıkıp başarılarıma yenilerini ekleyeceğim şeklinde konuşarak cümlelerini noktaladı. Ben Abdülsamet Üstün'e bu yolda başarılar diliyorum ve hem Abalı hem de Etkik Spor Kulübü ekiplerine selamlarımı gönderiyorum. Sevgilerimle Oğulcan Öner.